İkinci ders olarak arkadaşlar gözeler üzerinde konuşacağız. Fındıkta üç tür göze vardır. Sürgün gözeleri, erkek çiçek gözeleri ve dişi çiçek gözeleri. Erkek çiçek gözeleri kolayca tanınır. İşte şunlar bakın. Püs veya püsenek dediğimiz üreticiler tarafından genellikle her yerde aynıdır. Bunlardan tozlaşır. İşte şunlar erkek çiçek gözeleri bakın. Şunlar. Bu ayda artık Eylül'ün yirmisi oldu. Bellidir. Erkek çiçek gözelerinin çok oluşu çok fındık olacağını işaret değildir. Az oluşu da fındığın az olacağını işaret değildir. Çünkü bizim kendi bahçemiz başka bahçelerden tozlanır arkadaşlar. Rüzgar vasıtasıyla tozlanır fındık. O yüzden de bahçemde püsenek yok diye tedirgin olmayın. Dişi çiçek gözeleri de erkek çiçek gözeleri de aynıdır. Yaprak koltuklarında olur. Yaprakların koltuklarında. Yaprak koltuğu dediğimiz şurası bakın. Şura. Koltuk altı gibi, insan koltuk altı gibi düşünün. Buraya yaprak koltuğu deriz biz. Dişi ve erkek çiçek gözeleri yaprak koltuklarında olur. Erkek çiçek gözelerini gördük. Dişi çiçek gözeleri şunlardır bakın arkadaşlar. Şu anda doğdu. Dişi çiçek gözeleri Haziran'dan itibaren doğmaya başlar. Ve mercimek tanesi gibi enli olur veya el ayası gibi olur şöyle. Su kaplumbağası gibi ya da olur. Ve kesinlikle yaprak koltuklarında olur. Sair yerlerde, başka yerlerde çiçek gözesi göremezsiniz. Mesela şurada daha iyi belli bakın. Bakın yaprak koltuklarında. İşte şurada. Yaprak koltuklarında. Dolayısıyla ne kadar çok sıksa yaprağınız, fındığınız da o kadar çok olacak demektir. Yaprak sıklığı da güneşe bağlıdır. Güneş gören yerlerde yapraklar sık olur. Güneş görmeyen yerlerde yaprak aralıkları geniş olur. Bir de ne vardır arkadaşlar? Sürgün gözeleri. Sürgün gözeleri şöyle bakın pirinç tanesi gibi olur. Şurada var bir tane. Şurada var bakın. Şurada var, burada var. Bu dalın her yerinde olabilir. Dalın gövdesinde de olur. Şurada var bakın. Sürgün gözesi. Şurada var. Ama tekrar söylüyorum, dişi ve erkek çiçek gözeleri yaprak koltuklarında olur sadece ve yeni sürgünlerde olur. Mart ayından sonra uzayan sürgünlerde olur. İşte şu sürgünümüz şu noktadan sonra Mart ayından sonra uzamış şuraya doğru ve üzerindeki bakın dişi çiçek gözelerine bakın şimdi. Her yaprağın koltuğunda dişi çiçek gözeleri var. Şurada erkek çiçek gözesi de var.
Ama sürgün gözeleri dalın her yerinde olur. Yaprak koltuklarında olmaz. Gövdede olur, aşağıda olur, yukarıda olur, her yerde olur. Tekrar söylüyorum, dişi çiçek gözeleri sadece yeni sürgünde olur. Şurada olduğu gibi. Erkek çiçek gözeleri de öyledir. Yani bunlar üreme, çoğalma organlarıdır bitkinin ve yeni sürgünlerde yaprak koltuklarında olur. Bu bilgiyi de özümseyelim arkadaşlar. Tabii ki şu anda bu şeyler, bunlar taslak tasarı halindedir. Tasarım. Bunun içinden yine e, yapraklar çıkacak. Çünkü bu yaprak seneye dökülecek. Yeni yaprak da oradan çıkacak. Yeni yan sürgün çıkabilir içinden. Yeni fındık çotanakları, çotanağı ve çotanakları olabilir. Şu anda bir tasarımdır o. Döllendikten sonra tabii ki tozlaşma, döllenme daha olmadı arkadaşlar. Şu anda sadece doğum oldu. İşte bakın şurada bu dişi çiçek gözesi. Şu dişi çiçek gözesi, şu dişi çiçek gözesi. Ama sadece doğum oldu. Doğum budur arkadaşlar. Bir de Mayıs ayında Mayıs doğumu falan değil oraya. O doğum değildir. O döllenmedir. Döl tutma, meyve tutmadır. Doğum Haziran'da başladı. Sürgünler uzadıkça çıkan yaprak koltuklarında devamlı doğumlar oldu. Bundan sonra Aralık ayında kurak günlerde tozlaşma ile beraber tozlaşma olacak, rüzgarla beraber tozlaşma olacak. Şubat ayında da döllenme, Mart ayında meyve tutumu olacak. Bu sıralamayı da bilelim. Ve fındığımızın üzerine baktığımız zaman bundan sonra gözünüz yeni sürgünlerde ve yaprak koltuklarında olsun. Dalın ana gövdesindeki o kalınlaşmalar, işe yaramayan bir sürü karışıklıklar sizi aldatmasın. Önemli olan ne kadar yeni sürgününüz olduğudur. Hepinize bol ürünler.